Benson'la birlikte seyirci de buraya geldi. Ee, salon görevlileri aslında
Büyük ihtimalle masalar çökecek. O yüzden bizim de canımızı korumamız lazım.
biz buradan yavaş yavaş uzaklaşalım.
Çocuklar.
E, Ira Clark da çıkarsa eğer buraya <laughs> yani <laughs> evet o da fark etti. Tamam tamam dedi, ben çıkmıyorum. Hakan, Hakan aman dikkat et, cihazlara dikkat et. Evet, ee, <laughs> Yiğit Eroğlu da bir taraftan bizim teknik ekibe <laughs> yardımcı oluyor.
Evet, Hakan Demirel'in masamızın üstüne çıkmasına zor engel olabildim. Çünkü hayır, bir şeyler kırılacak ve birilerinin canı yanacak.
Yalnız Zeki geldi. E,
O yüzden ondan da korkuyorum.
<laughs> Zeki geldi. Zeki e, dikkat etmek lazım. İnanılmaz görüntüler var burada e, değerli izleyiciler. Ömer Onan e, başkanın yanında, Aziz Yıldırım'ın yanında. E, yani e, şöyle özetleyelim. Abdi İpekçi Spor Salonu tamamen karıştı. on altı yıl sonra gelen şampiyonluğun büyük coşkusunu yaşıyor Fenerbahçe Ülker camiası. İşte
Evet, az sonra kupa töreni yapılacak ama tabii bu karmaşanın içerisinden, evet, Irmak'ın yanında Oğuz var.
Oğuz Irmak'ın yanında. Oğuz bakalım neler söyleyecek.
Oğuz, şampiyonluğa ulaştınız. Sen fazla Kambala'nın gidişiyle forma şansı buldun.
Muhteşem. Muhteşem. Forma şansı bulmak bir yana. Müthiş şampiyonuz yani ne söyleyeyim. dokuz ay bunun için çalıştık. Emeklerimizin, terimizin hakkını aldık. Şampiyonuz, daha ne söylenebilir? Birazdan madalyayı alacağız daha.
Takımın bir diğer şampiyonlukta önemli kat, katkı sağlayan Ömer yanımda. Ömer, sen neler söyleyeceksin? Yaptığın savunma ve hücuma yaptığı katkıyla seriye damga vurdun.
Vallahi ben ee, bu sene söz vermiştik Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe camiasına yüzüncü yılda şampiyon olacağımıza dair. İlk önce bunu tuttuğumuz için, bu sözü yerine getirdiğimiz için çok mutluyuz. Bütün camiaya hayırlı olsun. Kendi adıma da yani her gün daha iyi oynuyorum artık. Biliyordum yani Nicholas'ı durdurduğum zaman biteceğini olayın. E, Nicholas'ı durdurduk, Prkačin'i durdurduk. Ama takım olarak iyi savunma yaptık. Ya ben iki tarafı da dediğim gibi her zaman iyi oynuyorum. Daha da iyi oynamaya devam edeceğim. Çok mutluyum ama bugün Nicholas yirmi sayı falan attı ama o maç bitmişti diye fazla üstüne gitmedik.
Peki Ömer, Ömer.
Evet, Irmak'ın röportaj yapması bu şartlar altında hiç de kolay gözükmüyor.
Yani Irmak'ı takip ediyorum ama göremiyorum tabii o kalabalık içerisinde.
Hakem masası tamamen Fenerbahçeli sporcuların işgaline uğradı artık ama tabii onlara razıyız da e, onlarla <laughs>
Yani şu kalabalığın içindeyiz biz de ama işte bizim halimizi de düşünün değerli izleyiciler.
yani e, sporcuların masanın üstüne çıkmasına razıyız ama seyirciler de onlarla birlikte masanın üstüne çıkınca
Yalnız tabii kupa töreninin e, evet röportajımız var mı? Rasim.
Evet Rasim, sen takımda çok fazla süre bulmasan da taraftarın en sevdiği oyunculardan birisin. Neler hissediyorsun şu anda? on beş yıl sonra gelen bir şampiyonluk var.
Ben gerçek söyleyeyim, ben dört yıldır Fenerbahçe'deyim ve bu an yaşamak için çok çalıştık ve çok efor sarf ettik ve inan bana belki çok başarılı olamadık belki bu sene ama önemli olan bu kupa aldık ve onlar taraflar armağan ediyoruz. Şimdi önemli olan önümüzdeki sene. O sene artık seneye bütün kupaları alacağız. Teşekkürler.
Tebrik ediyorum.
Röportajlarımız devam edecek. Bu çaba içerisindeyiz ama işte gördüğünüz gibi bu atmosfer içerisinde, bu kalabalık ve bu karışıklık içerisinde e, buna ne kadar devam edebiliriz ya da uygun an yakalayabilir miyiz? Evet, onlardan birini yakalamış durumda Irmak. İbrahim var orada.
İbrahim, yüzüncü yılda şampiyonluk dört sıfırlık bir seriyle geldi. Öncelikle dört sıfır olmasını bekliyor muydunuz ve neler hissediyorsun?
Ya tabii ki beklemiyorduk dört sıfır olmasını ama bizim şampiyonluğa olan inancımız sonucu sonsuzdu. Zaten şunu söylemek istiyorum. Bu, bu gerçek. Çünkü bu sene bu şampiyonluğu en çok biz hak ettik. Sahada mücadele eden takımımızla, teknik yönetimimizle, bize destek olan yönetimimizle, başkanımızla ve bu muhteşem taraftarla bu sene bu şampiyonluğu hak ettik. O yüzden onu etmenin sevincini yaşıyorum. Onun mutluluğunu yaşıyoruz takım olarak. Ee, bütün sene çok çalıştık. Zor günler de geçirdik. Bunlar belki çok klasik şeyler ama sonucunda çalışmamızın, eme- emeğimizin karşılığını aldık. Ve bu bizi mutlu ediyor. Tabii ki camiamıza yüzüncü yılda böyle bir şampiyonluk armağan etmek de üzerimizdeki büyük bir sorumluluğu kaldırdı. O yüzden bütün Fenerbahçe taraftarlarına buraya geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Biz televizyon karşısında bizden iyi dileklerini eksik etmeyen tüm Fenerbahçelilere çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki seneler çok daha büyük başarılarla e, bu camiaya layık olmaya çalışacağız.
Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum İbrahim. Damir. Damir, sen de seriye damga vuran oyunculardan biriydin. Neler hissediyorsun? yüzüncü yılda gelen bir şampiyonluk var.
Valla valla ilk kez ilk bu taraftara çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bak bugün de deplasmana oynadık ama görsünüz, görüyorsunuz her yerinde sarı lacivert. Çok büyük teşekkür ediyorum. Çok büyük ve her zaman bize destekledi. En büyük taraftar Fenerbahçe. İkinci bu serisi çok iyi oynadık. dört sıfır yaptık. O gösteriyor ne kadar istiyoruz bu şampiyonluk kupa kaldırmak için ve başardık. Herkese teşekkür ediyorum.
En büyük Fenerbahçe. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Sad Oscar'a gledaju me vjerovatno prijatelji. Veliki pozdrav mojoj Raju Oskar u Tuzli. Vidimo se.
Tebrik ediyorum.
Sanırım kendi diliyle de e, coşkusunu dile getirdi. Bu arada e, Başkan Aziz Yıldırım'la e, bir röportaj hazırlığı içerisindeyiz. Nedim Karakaş var Irmak'ın yanında.
Sayın Karakaş, on beş yıl sonra gelen bir şampiyonluk var. yüzüncü yılda gelen bir şampiyonluk var. Siz de maçta artık son dakikalarda gözyaşlarınızı tutamadınız. Neler hissediyorsunuz?
Şimdi tekrar ağlayacağım da tutamıyorum kendimi. Yalnız her şeyden önce şunu söyleyeyim. Bu şampiyonluk tabii ki bizim başkanımızın ve yönetim kurulumuzun üç sene önceden planladığı bir olay. Ve biz bugünü hesaplayarak buralara gelmiştik. Ama sahaya yüreklerini koyan, final maçlarında bilhassa en ufak hataya yer vermeden formalarını sırılsıklam yapan bütün sporcularımı, teknik heyetimizi, bize destek olan Ülker Spor Kulübü'nü, e, Ülker Holding'i de e, teşekkürlerimi sunuyorum. Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum ama bu arada şunu da özellikle belirtmek istiyorum ki bu muhteşem taraftarın bugün burada bulunması da izin veren Efes Pilsen Kulübü'nün büyüklüğü de bir şekilde, yani sahada sahada kazanmak değil, işte burada da kazanmak çok önemli. O açıdan da Efes Pilsen Kulübü'ne teşekkürlerimi sunuyorum.
Sizin de belirttiğiniz gibi sezon içerisinde sıkıntılar yaşadınız. Herhalde onlar sizi daha çok motive etti, değil mi?
Tabii biz sezon başında takımı kurduğumuz zaman e, yani üç dört yerden gelen sporculardan meydana gelmiştik. Ve çok geç çalışmalara başladık. O çalışmalar esnasında kaybettiğimiz maçlar da oldu. Bilhassa Avrupa kupalarında çok sert bir gruba rastladık ve oradan istediğimizi elde edemedik ama Avrupa Kupası'ndan sonraki her maçlarda büyük taraftarımızın da desteğini de arkamıza alarak bugünlere geldik.
Lütfen sahada görevli olan arkadaşlar acilen sahayı boşaltalım. Değerli Fenerbahçeliler,
Fenerbahçe'ye.
Tebrik ediyorum.
Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Aziz Yıldırım sizlere hitap edeceklerdir.
Evet, şimdi Aziz Yıldırım'ın e,
Sevgili Fenerbahçeliler, şampiyonumuza hayırlı olsun.
seyircilere yönelik bir konuşması var.
Ama bize yakışan şekilde kutlayalım. Lütfen sahayı boşaltın. Sporcuların hak ettiği tezahüratı ve onuru yaşasınlar. Sahanın içinde hiçbir seyirci kalmasın görevliden başka. Lütfen rica ediyorum.
Evet, sanırım sizler de duydunuz değerli izleyiciler. Sahadaki bu kalabalığın sakinleşmesini ve herkesin tribündeki yerini almasını istedi e, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım. E, kupa görüntüde biraz sonra Fenerbahçe Ülkerli basketbolcular elinde yükselecek. Bu kupa, kupa töreninin rahat yapılabilmesi için e, saha içinin boşaltılmasını istedi taraftarlardan. Başkan Aziz Yıldırım az önceki e, konuşmasında.